Herkese merhaba. Bugün sizlere bireyselden evrensele giden sevgiyi anlatmaya çalışacağım. Gene kendi deneyimlerim üzerinden örnekler vererek açarak konuyu anlatacağım. Hatta sevgi sonrası diğer fark edişlerimi de anlatıp belki sonraki videoları bu fark edişlerimle gene açarak anlatmış olacağım. Tabii bireyseli deneyimledikten sonra ancak biz evrenseli deneyimlemeye başlıyoruz, her şeyde olduğu gibi. Biz kendimizi sevmeden, kendimizi koşulsuz sevmeden etrafımızdaki diğer insanları da sevmeyi bilmiyoruz. Çünkü kendini sevmeyen, sevgisini ifade edemeyen, sevgiyi kabul edemeyen biri karşı tarafı da bir şekilde o sevgiyi, o hissiyatı geçiremiyor baktığınız zaman. Yaşadığımız deneyimler, özellikle çocukluk zamanında yaşadığımız o travmalar ki o travmalar aslında bizim yaşamımızı sonraki süreçte belirleyen yeni deneyimlere sebep